Merhaba. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition oynayacağız. Bugün bir dakika. Bugün bayağı bir, yani bayağı bir demeyeyim de bir sürü şeyler yaptım. Bunu alayım mı? Tamam. Arkadaşlar, bunları nasıl yaptım size söyleyeyim. Buradan MCB Minecraft Pocket Edition'dan Master'a basın. Sonra buradan istediğiniz karakter var zaten. Bakın burada Ninja var, Genji var, Flash var. Sonra bu bende var zaten. PvP zombi. Skeleton. Oo, ben bunu alayım. O öyle dursun. Ben alırım sonra onu. Sonra bunlar var. Bir sürü bir sürü. Aha, Bonnie. Yok ya, Bonnie bende var. Bonnie bende. Evet, Bonnie bende var. Onu almayacağım. Bakın bunlar var. İşte biliyorsunuz, gördünüz. Biliyorlardır bazı kişiler. Böyle işte haritada böyle şeyler var. Görüyorsunuz. Bunlar parkurlar var. Bunlar var. Sonra bu var. Şuna bir play diyeyim. Ya. Bu niye hemen almış ya? Hemen. Ay bu. Bak ya. Alınmadı. Öf, neyse. Biraz bu var. Bir dakika. İşte bu. Yukarıya çıkacağım. Burada neler var? Bu var. Sonra burada bu var. Burada bunu oldu. Ama muhtemelen onu alırım. Bakayım yine de ben. Bunlar şu kan gibi bir şey. O ama kan. Çorba galiba onlar. Ama ne? Şunları alalım bir. Şöyle. Ok. Şunları bir alalım. Ne oluyor bunlar? Bir şey olmuyormuş. Kan gibi bir şey onlar. Ama yok, istemiyorum.
Sonra bunu al. Bunu al böyle. Komple. Bunu da al. Hop böyle. Hop böyle. Kıyafet de alalım. Kıyafet bundan. Bundan. Sonra nereden? İlk önce giyelim de. Bu ne var? <laughs> Bunlar buna. Ha, evet tamam. Tamamdır. Buradan bir de bunu alalım. Alalım. Aldık mı? Aldık. Şöyle buraya varalım. Bundan aldık bir şey. Çakmağa da ihtiyacımız olur. Onu da alalım. Bundan da alalım. Biterse yedek. Buradan balta alalım. Başka. Başka. Neyse. Bu kadar. Yapacak bir şey yok. Hani yok. Neyse hadi gidelim. Nasıl bir şey merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum yani. Lan ortaya geliyorum bak. Lan ananın en basamağı değil. Ne? Ne? Dur. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bunları şey yapayım, düzenleyeyim. Bir. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Yok. Bunu buraya. O çakmayı çıkar. Onlar da alırız. Bazıları şöyle dışarıda dursun. Yemek de alalım. Ama hadi bismillah gidelim mi? Bir dakika. Trans. Aman hepsine girerim alırım ben. Bu ne lan? Lan girilmiyor. Lan girilmiyor. Ananı. Lan girsene. Koşuyorum da. Durun bu bizde balta vardı. Hala girilmiyor. Giremiyor. Neden giremiyor? Şuradan yetişebiliyor mu? Yetişemiyoruz. Çakma var. Şöyle takalım da. Neymiş? Vagon var.
Bana ne? Oy shit. Bunları çıkar. Burada varmış, ben neden anlamıyorum ya? Şöyle alalım ben bunları. Bunları böyle çaktırmadım böyle. Ya la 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 la. Bu altındaki ne? Bunu çözemedim. Şöyle giyelim, giy giy. Heh. Tamam. Şimdi oldu bak ya. Şimdi oldu. Şimdi oldu. Allah Allah, buraya neden geliniyor ben size acaba? Yandan mı geleceğim? Var mı? Var mı? Ah! Zağlar. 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 Bir bok çıkmadı. Tamam, bir bok çıkmadı. Anladık. Bir bok çıkmadı. Tamam, bir dakika, oraya gideceğim. Ulan. Buranın ne mi? Bura nere lan? İyice bir gezelim. Bir şey var mı burada? Vallahi ağzınıza çakıveririm ha. Götünüze sokarım. Tamam, bir şey yokmuş. Aha. Ok. Okumuz var bayağı bir. Ama yine tamam. Şey, sıkıntı yok. Şöyle kalırım. Bak bak bak. Aha sandık. Lan göt. Derlendi. Nereye gelmiş? Daha bok var mı? Zümrüt bulduk. Ama kazmamız olmadığı için. Kazma yok. Diamond. Diamond bulduk. Alırdık şeyi falan yapardık. Buraya baktık. Şimdi buraya bakalım. Ne? What? Tövbe. Korkuyorum lan. Bak. Bir şey çıkarsa var ya, hepsini belli. What yazıyordu. Kıramıyorum. Nedir zaten? Koyamıyorum. Ay, açılmıyor. Şey. Karton.
What yazıyor? What is your name yazsaydı ama. Oraya baktık değil mi? Ha. Böyle var mı? Tamam. Böyle gidiyoruz. Şuraya da kapatalım. Lan. Ha öyle mi? What? Nasıl sana what? What? Kapat lan şunu. Kapat. Kapat. Ayıp. Ay. Bura. Ananı. Hay ebeni var ya. Ben de diyorum ne oluyor? Trenle gideceğiz galiba. He, trenle gideceğiz. İki tane falan alalım mı? Go. Go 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 go. Bunu yedekte saklayalım. Yedek. Şöyle. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Amcık. Şuradan bir tane daha. Amına kodum. Nasıl yavaş ya. Bineceğim. Bineceğim lan ben ana. Ne oldu? Amına. Seni yetişeceğim. Götün yiyorsa gel. Amcık. Amcık. Aman vardım sana var mı amcık? Lan, lan yine mi aynı yere geldik biz? What? O diyor. Şuradan geçiliyor. Ne yapacağız? Zoom mu? Götümüze sokarım ha. What this? What this? What this? What this? What? Lan oraya gitmek istemiyorum. Ya gitmek istemiyorum. Ya. Gitmesem mi acaba? Ne korkuyorum lan? Götünüze sokarım ha. Ne? Hı? Hı, iyi bir şey gelmiş. Götümü sokarım lan bir şey çıktı. Var ya.
Ne? Ha, bir şey yok. Bunlar ne, ne? Dur lan, oraya sonra gideriz. Lan şey. Siktir. Bu ne lan? Aman ha. Burada bir şey yok. Burada bir şey yokmuş ya. Boşuna geldik. Aç. Lan. Buraya gidelim. <laughs> Ha. Şeyler varmış. Yine. Ha. Var ya, evinizi fullerim. Full yazıyor zaten. Hı. Oyun var ya. What? Asıl sana bak. İyi, koş. <laughs> Neden buna girdim ben? Nereye? Aşağı mı ineceğiz? Yani. Anne. Anne. Fatih. Aa, öbür tarafa geçtik lan. What? Bu sefer size what? Ah, what, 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 what? Lan. Nereye gidiyor la bu? Ha. Wow, wow, wow. Aynısı çıkmıştı. Bebek. Aynısı çıkmıştı. Aa, bu sefer ne? Farklı ne? Ha, burası farklı bak. Vagon. Hakiki vagon. Hakiki vagon, hakiki vagon. Şuradan. What? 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 Gidiyoruz what? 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 Durduk. İstasyon.